Selamünaleyküm arkadaşlar. Kantar imalatımız devam ediyor. Her geçen gün daha güzel ve daha kaliteli kantarlar üretmeye çalışıyoruz. Şimdi tabii et fiyatları çok kötü. Besicilere bir dokunsak bin ah işitiriz. Maalesef fiyatlar çok kötü. İnşallah düzelir diye bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada şöyle lotsel ayaklarını da değiştirdik. Şöyle daha geniş lotsel ayakları koyduk. Şaselerin ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz. Alttan rutubet yapmasın diye de böyle kabloları borunun içerisinden götürdük. Çok kalın malzemeler kullandık. Özellikle ana şaseyi altı milim yaptık. Geri kalanları dört milim ve üç milim malzemeden kullandık. Hem paslanmayacak hem de uzun yıllar hizmet edecek şekilde bir kantar yaptık arkadaşlar. Şurada da tırnak bakım travaylarımız var. Bunlar da yeni çıktı. Güzel tutuldu, güzel satılmaya başladı. Her geçen gün kendini yenileyen ve değiştiren bir şekilde on numara işler oldu bunlar. Burada da hazır padok kapısı imal ediyoruz. İsteyen direkt kapı siparişi verebiliyor. Ne ediyor bellisiz, rastgele yapılmış kapılardan ziyade böyle orijinal kapılar kullanabilirsiniz. Parça olarak bu şekilde kilit artık kargoya verip gönderebiliyoruz. İsteyen üçlü, dörtlü bizden satın alabiliyor. Montajı zaten kolay, size tarif ederiz. Yalama kovalarımız çok tutuldu. Güzel satılıyor. Hem küçükbaş hayvanlar için hem de büyükbaş hayvanlar için özel formülle ürettik. Öyle rastgele bir yalama kovası yapmadık arkadaşlar. Suluğumuzu zaten biliyorsunuz. Suluğumuz neredeyse yok satıyor diyebilirim. Ee, binlerce yaptık. Binlerce daha yapmaya devam ediyoruz. Ee, gerçekten tutuldu. Çok sağlam ve dayanıklı olduğu için ee, özellikle besici arkadaşlarımız bunu tercih ettiler. Selamünaleyküm. Altında gördüğünüz gibi tahliye maşonu var. Parçalar dört milim, tas üç milim. Kenarındaki dolu demir. Yani malzemenin yamulması, bükülmesi e, mümkünatı yok. İçeriden muntazaman dört bir tarafından kaynaklı gördüğünüz gibi. E, beş litrelik bir su kapasitesi var. İçerisinde su durmuyor. Şimdi bu yüz mikronluk daldırma galvanize gidip gelecek. E, ondan sonra satışa hazır hale gelecek. Evet.
Şurada da hayvan yakalama ünitelerimiz. Bir taraftan imalatı devam ediyor arkadaşlar. Bunlar özellikle yurt dışına satıyoruz. Henüz yurt içinden arkadaşlar bunun kıymetini anlamadılar. Yurt dışındakiler daha iyi anladılar bunun kıymetini. Hidrolik sistemle hayvanları yakalayıp tartıp kontrol edebildiğimiz sistemler bunlar. Bu yukarıda gördüğünüz de serinletme sistemi arkadaşlar. Kendi atölyemizde de kullanıyoruz. Özellikle büyükbaş çiftliklerinde hayvanları serinletmekte kullandık. Bu yıl e, çok başarılı bir ürün olarak ortaya çıktı. Tabii yazın sonuna doğru icat ettiğimiz için önümüzdeki yıl e, daha fazla satacağız demektir. Burada da kafa kilitleri var yine. Burada yine yalama kovaları var. Efendim otomatik taşıyıcılar kargoya hazır. Şu arkada yem kilitlerimiz mevcut. Yem kilitleri de yine besicilerimiz tarafından çok beğenildi. Ee, satıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kapıyı böyle iki metreli, üç metreli, üç buçuk dört metreli kapıları direkt sipariş verip alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani çiftliğin tamamını bize yaptırmanıza gerek yok. Eksik olan malzemelerinizi e, bizden satın alabilirsiniz. Efendim burada küreme aletlerimiz mevcut. Efendim burası sevkiyat ambarımız. Burada prosementi yonca tohumlarımız. Bu yıl ve geçen yıl prosemente tohumu çok sattık. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz sıvı gübre üretimine başladık yeni. Kendi markamızda sıvı gübrelerimiz çıktı. Onlar deneme aşamasında, önümüzdeki hafta içerisinde onları da satışa sunacağız inşallah. Bizden ürün satın alan müşterilerimize de renkli mısır hediye ediyoruz biliyorsunuz. İşte renkli mısırlarımız da burada. Burada suluklar ambalajlanıyor, montajlanıyor. Kendi adımıza yaptırdığımız şamandıralar bunlar. Üzerinde kendi markamız var.
Sulukların montajı yapılıyor. Bu da galvanizden çıktıktaki sonraki hali. Şunu bir ters çevir bakalım. Evet. Tahliyesi. Yani bozulmasın diye arkadaşlar çok kalın ve dayanıklı bir malzemeden yaptık. Henüz bize ulaşmış bir sorun yok. Ee, yani iki yıl bozulmama garantisi verdik bunlara. Yani düşünsenize tonluk tosunların altında çalışacak bunlar. Bunlar neymiş? Evet, bunlar da yem kilitleri. Bunlar da sıvı gübrelerimiz arkadaşlar. Sıvı gübrelerimiz de satışa hazır. sıfır iki yüz on iki yedi yüz dokuz kırk altı on numaralı santralimize telefon açtığınız zaman, hani oğlum maskeler? Maskeler nerede? Hani maske? Maskesiz dolaşmak yasak. Evet, böyle bazen ikinci el kafa kilitleri de geliyor. Onları da ikinci el olarak satıyoruz tamiratını yaptıktan sonra. Efendim separatörümüz var. Separatör imalatımız da var. İsteyene separatör, gübre pompası, karıştırıcı. Hani maske? Hani maske? Sayın müdürüm, hani maske? Maske var. Cepteki maskenin kime faydası var ki? Maskeler takılacak. Tamam mı bu iş? Montajı hazır. Bir montajı gösterin ki müşteri aldığı zaman bunu nasıl montaj yapacağını bilsin. Onu da videoya çekin. Videoya çekin, adam nasıl montaj edeceğini nereden bilsin? Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sipariş vermek isteyenler sıfır iki yüz on iki yedi yüz dokuz kırk altı on numaralı telefondan santralimize ulaşabilirler. Fiyatlarla alakalı malumat edinebilirler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.